Otur abi. Bırak abi ayağını. Böyle bastığımızda kapatıyor.
<laughs> Asabını bozar bu insan. Mustafa'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun abi.
Hazırsak başlıyoruz.
Başlayalım abi.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız abi?
Eyvallah. Arkadaşlar herkese selamlar. Nasıl efendi bir adamsın sen ya?
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Adam 20 yaşında ama bu işlere çok hevesli. Orayı da bulmuş. Orayı ustamızı. E46 yapmış. Araba aslında M3 değil arkadaşlar. M3 görünümlü şu anda.
Aynen abi.
Çamurlukları da şık kanka.
Abi çamurluklar M3 orijinal M3 çamurlukları var.
Taktırdınız.
Tabi kaput da orijinal M3 çamurluk. İşte CSL tamponumuz var.
Bu far içi çok güzelmiş ya.
Evet, onlar da karbon. Gece biraz kötü oluyor ama gündüz de gayet güzel.
Geliyor. <laughs> Tamam mercekli ya bu. Bir şey olmaz.
Evet.
Sorun olmaz.
Tabi yansıtmayı azaltıyor ama biraz.
Ama arabamızın arkadaşlar asıl olayı tabii ki M3 dönüşümü değil. Arabada bir M50 motor var. B25. Aslında 2.5 ama Stroker'la 3'e çıkartılmış bir motor.
Tabi.
Yani hacmi 3 litre arkadaşlar.
Aynen.
Bu 5.25'lerde falan geliyordu bu motor. 90'larda.
Galiba.
O motor değil mi?
Aynen doğru.
5.25, 3.25, 5.25 onlarda gelen motor. Ama tabii bu Alman 2JZ'si olarak geçiyor motorlar. Yani sıralı 6, işte 10'a 1 sıkıştırma oranı var. Çok sağlam bir motor. O yüzden de modifiyeyi kaldırıyor.
Aynen öyle.
Siz de o yüzden çok büyük bir turbo ile birlikte kaç beygire çıktı?
Evet. 670 teker.
Bu arkadaşlar dinamometre verisi var. Bazen böyle yorumlar alabiliyoruz. Bu araba şu kadar beygir değil, bu kadar beygir değil diye. Buraya şimdi hemen bir dinamometre verisini koyarız buraya.
Evet.
Görürsünüz. Zaten Mustafa'yı görüyorsunuz. Bu adam sıkmaz ya. O kadar temiz yüzlü adam ki.
<laughs> Sağ olun abi.
<laughs> Babadan da bahsedelim mi?
Ya olabilir abi, neden olmasın.
Babası da ekonomistmiş bu arada.
Evet.
Bayağı haber kanallarında falan çıkıyor. Neydi babanın ismi?
Yılmaz Sönmez.
Çekimden sonra ben bir arayıp doları euroyu soracağım kendisine. <laughs> Yılmaz Bey'e de buradan selamlarımızı iletelim.
Tamam.
Kankacığım arabanın dışını anlatmaya çok gerek yok bence. Ama bu rengi ben ekstra seviyorum.
Aynen öyle abi.
Imola Red diye geçen.
Evet. Imola Red aynen abi.
Bu araba da zamanında çıktığında bizim hayal arabalarımızdan bir tanesiydi. Tabii ki o zamanlarda alamadık ama müthiş bir arabaydı arkadaşlar. O zamana göre iyi yol tutan falan bir otomobil ama şimdiki otomobillere göre o kadar böyle zamp gibi bir otomobil değil.
Evet.
Bu kadar güçte ne oldu çok merak ediyorum.
Abi sapmamız falan yok. Lastiklerimiz iyi olduğu koşullarda hiçbir problem olmuyor. Sadece düşük hızlarda çok basmamamız gerekiyor.
Hı.
Yüzde oturduğumuzda 300'e kadar şeritten çıkmayız yani.
Yani yurt dışında.
Yurt dışında zaten Alman otobanlarında, burada değil yani.
Evet. Motordan başlayalım bence.
Evet, başlayalım abi.
Yani zaten en önemli kısmı o. Açalım bir anlatalım.
Tabii abi.
Plakanın bir anlamı var Mustafa'cığım.
Yok abi ya.
Jat. Fena değil.
Aynen Jat 46. Panzehir anlamına geliyormuş.
Ha bak olabilir.
Evet.
Vay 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 vay. Yani şimdi abi çok enteresan. Bu araba 3.30'muş.
Evet.
Aslında 3.30 da güçsüz bir otomobil değil yani baktığında.
Tabii.
Ama tabii onun motoru bu kadar sağlam değil.
Ya evet abi, M54 oluyor onlarda, alüminyum blok oluyor zaten. Öyle olunca yani çatırdama patırdama çok fazla oluyor. Daha önceden M54'tü zaten. Şimdi M50 ile sağlıklı bir şekilde. Ben günlük de kullanıyorum. Günlük pompa benzininde 470 beygir oluyor o zaman. Bir barda açık oluyor.
Bir bardak.
Aynen. Kendi beyinden ayarlıyor zaten. O zaman bir sıkıntı olmuyor ama M54'te bir kırılmalar gibi durumlar olabiliyordu. O yüzden böyle sağlıklı.
Peki kanka 20 yaşında adamsın. Yani bu kadar para harcadın bu arabaya.
Evet. Evet abi.
Normal güncel bir otomobil alıp kullanabilirdin. Niye yapmadın?
Abi farklı olmayı seviyorum en başında ki herkes de var. Yani şimdi karşılaştırmak gerekirse G20'ler var mesela. Ben gidip 2019-2020 G20 alabilirim.
Evet.
Ama bununla daha çok eğleniyorum. Ben biraz daha fazla anı yaşamayı seven. Hani güncellikten çok öte kalmayı seviyorum yani.
Eyvallah. Kendine özel bir şey olsun istedin.
Aynen öyle.
Olmuş da zaten. Elinize sağlık abi. Neler var motorda? İstiyorsan bir sayabilirsin abi.
Abi Pulsar 3584 RS Gen 3 bu.
Tabii büyük turbomuz gelmiş.
Gen 3 Türkiye'de çok az var zaten.
Gen 3 ha.
Bunu da kendimiz getirdik. Bir talihsizlik oldu. Önceden işte boşluk varmış turboda falan. Biz direkt yenisini alıp koyduk. İşte gelirken gümrüğe takıldı. Tarex'e tabi tutuldu. Çok uğraştık orada. O var. Kol pistonumuz var. Ondan sonra her şeyimiz var zaten.
Motor içi komple dolu.
Tabii onlar da Oray abi çok sağ olsun yani çok yardımcı oldu.
Forged.
Gecesini gerçekten gündüzüne kattı oldu. Gece 2'de dükkanda arabayla uğraştığımız oldu. Yani diferansiyelle falan sıkıntı oldu. Çok uğraştık. Ya sağ olsun Oray abi hiç yani uflamadan puflamadan arabamızı yaptı. Yani iyi bir ustaya denk geldiğim için çok mutluyum. Arabayı gerçekten bana o sevdirdi. Yani en başta böyle aksilik çıktığında bu şeylere uzaktık. Type R falan vardı bende. Hani böyle şeyler farklı geliyordu. Şimdi Oray abiyle biz bunları tattık. Şimdi kötü bir şeye yani herkes böyle Oray abi gibi bize böyle iyi yaklaşmıyor. Sıkıntı yaşadığımızda soğuyabiliyoruz. Yaşımızdan da ötürü. Ya arabayı sevdirdi bize, gayet rahat rahat mutlu mutlu kullanıyoruz.
Eyvallah. Oraycığım eline sağlık. Ne güzel anlattı ya. <laughs> Oray da bu arada eskiden İstanbul'daydı. Şimdi Silivri'de arkadaşlar.
Evet.
Dükkanı açıklamalar kısmında bırakırız dükkanın linklerini falan. Bakarsınız o da eski arkadaşımızdır. Eski ustadır. Bunun haricinde neler var abi? Yakıt pompası tabii ki değişmiştir.
Tabii ki de, tabii ki de. Ondan sonra etanol analyzer falan var. Beyinden bağlandığında zaten kısıp açma, onların hepsi var. Kol pistonumuz Wiseco piston vardı, Eagle kol vardı yanlış hatırlamıyorsam. 886 crank var, 400'de kapak var arabada.
Bir de büyük intercooler var.
Aynen.
20.
Külbütör kapağımız 54 zaten. Büyük intercooler'ımız da var. 15 litre intercooler'ımız anca soğuyor. Çünkü ben günlük bindiğim için trafiğe falan da giriyorum ama hararetim falan hiçbir zaman havaya kalkmıyor yani. O konuda çok rahatım. Isınmamız falan herhangi bir sıkıntımız olmuyor.
Bir de içeri bakalım. Zaten asıl yolda çıkacak arkadaşlar. Bu arabanın alameti farikası. Ben de merak ediyorum vallahi. Bırakayım mı, iteyim mi?
Bırak bırak abi, hiçbir şey yok. Aynen.
Tamam. Güzel.
Direkt otururuz zaten.
Burada abi bir basınç göstergemiz var. Bir de hava yakıt karışımımız var. AEM'in.
Evet abi.
ALS görüyorum burada.
Şöyle antilak sistemi tuşuna biz ALS'yi krank kasnağını gevşettiği için devre dışı bıraktık.
Evet.
Onun yerine buraya popcorn'u ekledik.
Ha, popcorn.
Bastığımda alev falan artık videoda biraz ilerleyen kısımlarda görmüş olurlar.
Tamam. Güzel alev atıyormuş bu arada. Onu söyleyelim.
Evet, biraz öyle oldu. Sağ olsun Orçun abi çok yardımcı oldu.
Yazılımı da bu arada Orçun yapmış.
Aynen, Orçun Özdinçer abi yaptı. Infinity Performance. Launch kontrol moduna ya biraz böyle tehlikeli olduğu için onu devre dışı bırakmak istediler. Ben de bir şey demek istemedim tabii yani daha iyi bildikleri için. Çünkü daha önce yapıldığında spin atma durumu olmuş otobanda.
O kadar.
Evet, çünkü launch geldiği gibi problem oluyor. Öyle.
Eyvallah. Ya ALS modu arkadaşlar aslında turboyu hep devrede tutuyor.
Evet.
ALS'ye bastığınızda. Daha çok rally otomobillerinde falan olan bir sistem. Launch'ta aslında normal otomobillerde biraz kalkışa yönelik bir şey. Bunda biraz daha farklı. Biraz daha booster gibi kullanılıyor yani aslında.
Evet. Aynen.
Güce ihtiyaç olduğunda oraya basıp biraz daha fazla güç almak adına kullanılıyor. Gösterge çok güzel abi. Buraya nasıl geçti bu?
Abi göstergemiz normalde aslında bu böyle Bluetooth'lu şöyle bir çıkış yaptığımızda ben günlük radyoya falan tabii bağlanabiliyorum.
Normal radyonu kullanıyorsun.
Real Dash uygulaması var. Buradan bağlandığımızda direkt
Bu aslında Android bir sistem. Real Dash uygulaması ile birlikte direkt otomobile bağlanıp buradaki verileri görebiliyorsun.
aynen. Aynen öyle.
Çok iyiymiş ya.
Ki aracın böyle torpidoda bir ayrı tabletimiz var.
Aha.
Oradan mesela bakabiliyoruz yani.
Aa, süper.
Aynen.
Şu şeyi gösteriyor abi. Etanol ve
Aynen abi. Solda 61 işte etanol, sağda da yakıt sıcaklığımızı gösteriyor.
Hı.
Aynen.
Bu arada koyduk arkadaşlar videoya başlarken. Şu an kaç oktan tahmini?
Şu an 110 oktan falan daha fazladır gerçi. Oktan olarak bilmiyoruz da E60 işte yani 60 litre depoda. Şimdi 60 litrelik bir deponun 40 litresini etanol koyuyoruz. 20 litresini normal istasyonlardan alınan benzin olarak kullanıyoruz.
Benzin koyuyorsunuz.
Evet.
O da arkadaşlar oktanı yükselterek aslında otomobilin çok daha performanslı olmasını sağlıyor.
Evet.
Çalıştıralım. Şu an egzoz kapalı.
Şu an açıktır.
Ha, kapatalım.
Şu an kapandı.
<laughs> Tamam.
Şunu da şöyle kapatalım.
Şu an kapat.
Yürüyende de neler olduğunu yolda söyleriz. Ha?
Evet.
Çıkmadan arkadaşlar burada küçük bir tanıtımımız olacak. Onu izleyelim, hemen geliyoruz. Yolda görüşürüz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yüksek kalitede video çekmenin en zor tarafı kurgu tarafı. Bizim de videoları hızlıca yetiştirebilmemiz için güçlü bilgisayarlara ihtiyacımız oluyor. 13. nesil i7 13620H işlemcisiyle 6 performans 4 verimlilik çekirdeği sunan Lenovo Loq tercihimiz oldu. Buradaki 4 verimlilik çekirdeği aslında ofis programları, internette surf gibi kullanımlarda işinizi kolaylaştırmak için sunulmuş. Performans çekirdekleri ise oyun, yapay zeka ve render gibi yüksek işlemci gücü isteyen işlemlerde kullanılıyor. Cihazda bir yapay zeka çipi bulunuyor. Oyunlarda ve renderlarda kullanımınızı öğreniyor ve size göre sistemi optimize ediyor. Cihazın ekranı 144 Hz yenileme değerine sahip. %100 anti-ghosting klavye sayesinde hem bir oyun bilgisayarı hem de günlük işlerinizde yazmanızı kolaylaştıracak bir özelliğe sahip. Bir oyuncu bilgisayarı olduğu için Lenovo Loq soğutma sistemini özel olarak tasarlamış. Yüksek hızlı Wi-Fi 6E'ye sahip Lenovo'nun kendi tasarladığı Vantage programı sayesinde bilgisayarınızı güncelleyebilir, soğutma sistemi ayarlarını yapabilir ve aynı zamanda hız aşırtma yapabilirsiniz. Böyle laptoplar özellikle seyahatte çok işimize yarıyor. Bir diğer güzel yanı ise bir saatte tam %80 doluluğa ulaşıyor olması. Bu cihazın arkadaşlar özel indirim linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşürüz, şimdi videoya geri dönelim. Evet arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Mustafa'cığım yürüyende ne var? Biraz onu konuşalım.
Abi şöyle kamber kasner kitlerimiz var. Eibach'ın viraj demirlerimiz var tutması için. Arkalarda Bilstein süspansiyonlarımız var, coilover'larımız var. Önlerde XYZ var. 330 dizelin akslarını taktık. Çünkü benzinin tork değeri düşük olduğu için mesela dizellerin torku yüksek. Şimdi biz bastığımızda zaten şey olacak. Araba aniden ileri atacak ya. Aks kesmemesi için dizel kullandık. Bulmamız çok zor oldu. Diferansiyel olarak da 3.07 kilitli diferansiyellerimiz var. Top speed'de biraz daha fazla gidebilmek için. Şimdi oranı arttırsaydık bu sefer top speed'imiz düşecekti. Tamam, daha güzel açı verebilirdik ama ondan sonra dümdüz gidelim, uzun süre gidelim. Öyle.
Ya zevk meselesi bu da. Ben mesela çok sevdiğim bir şey değil, aşırı sevdiğim bir şey değil.
Evet.
Ben daha yanlı yunlu gitmeyi daha çok seviyorum ama zevk meselesi tabii ki. Bu arada şanzıman da arkadaşlar biraz pedal sert ama tabii kavraması falan acayiptir.
Evet, şöyle abi aslında çok pardon bölüyorum ama baskı balatamız E92 M3, şanzımanımız orijinal E36 M3'ün şanzımanı.
Birazdan göreceğiz. Estağfurullah kanka.
Tabii şanzıman 36 M3.
Ha güzel. Ama 6 ileri.
Yok 5 ileri aslında.
Aa 6 yazıyor.
Topuzumuz aynen. Topuz altı.
Bakayım. Evet yok. <laughs> Açalım mı egzozu bir?
İyi olur abi.
Araba çok tok ya.
3.8'de turbomuz geliyor bu arada abi.
<laughs> 3800'de.
Aynen.
Kaça kadar gidiyor?
Son, yani 7'ye kadar çeviririz abi.
7'de Redline'a
6-8'de bir kesiciye geliyoruz. 6.5 ve 6-6 arasında tamamen turbonun gücü gelmiş oluyor zaten. Hani o arada zaten dolduruyor. Ondan sonra biliyorsunuz abi biraz yavaşlamaya geçer.
ondan sonra ölüyor zaten abi yavaş yavaş.
Aynen.
Şimdi normalde 3'te basıyormuş Mustafa. Şimdi 2'de bastığımız için bir hafif arkası gelmeye çalıştı. Ama gazdan ayağını çektiğinde hemen düze oturuyor araba. Yani araba setup'ı iyi olduğu için Yunan aksamında arkadaşlar bir sıkıntı yok. Bir de araba gerçekten yani 193 bin kilometrede ama acayip tok abi, böyle tok hissettiriyor yani. Trim sesi gelmiyor çoğu yerinden falan. Bir de tabii alev atma mevzusu var arkadaşlar. Alev atması arabanın normalde azmış. Mustafa onu çoğaltmış. Seviyor.
Evet, <laughs> biraz seviyoruz.
O da Redline'a doğru atıyor.
Yok aslında 3.8'den sonra abi turbo geldikten sonra ayağını çektiğin gibi arkada.
Başlıyor mu? Arkadan başlıyor.
Aynen gelir abi.
Sesler falan çok güzel ya.
Evet.
Abi bu Hızlı ve Öfkeli'yi nereden izledik ya? Hep bu sesler <laughs> anasını satayım hayatımıza girdi bundan sonra işte.
Evet.
Ama güzel araba abi maşallah. Yani şey böyle hissiyatı güzel arabanın.
Teşekkür ederim.
Çok sağlıklı hissettiriyor.
Direksiyonu biraz sert abi fark ettiysen.
Evet.
Yüksek hızlarda gezinmemek için oraya abi onu biraz aynen ayarladı.
Ayarladı.
Sağa sola gitmemi istemedi.
Bir de beyin işi tabii güzel arkadaşlar. Yani yakıtı koyduğunuzda ne kadar oranda koyduğunuzu anlıyor. Ona göre basınç açıyor. Yakıt koymazsanız normal pompa benzinini koyarsanız da anlıyor bunu ve bir barda götürüyor sizi 400 beygir civarlarında.
Evet. Aynen 470 beygir tekerde abi.
100-200'ün ne?
100-200 abi 5 başları tamamen süre almadık ama eski turbosuyla 6 almıştı. Şimdi 5.3-5.5 arasında 100-200 almış olur diye tahmin ediyorum.
Kaç sene uğraştın Mustafa?
Abi 6 ay uğraştım biliyor musun?
İyi gene 6 ay.
Sadece o kadar tabii. Arabayı alalı zaten Temmuz'da almıştım. Biraz işte yaptık. Aldığımda da biraz bir şeyler vardı. Eski sahiplerinin hakkını yemeyelim. Vardı ama biraz düzeltmeler gerekiyordu. Oraya abi sağ olsun gerçekten çok yardımcı oldu. Aslında hiç aklımızda yoktu abi bu araba. Böyle işte araba ne alsak falan düşünüyorduk. Bir arkadaşım dedi ki benim bir tanıdığımda bir tane 36 turbo var. Çok teşekkür ederim bu arada, Kerem arkadaşımın adı.
Selamlar Keremciğim.
Evet, gel bakalım dedi. O zaman bizde de abi etiket Tofaş vardı zaten. Arada da tabii etiket tamamen orijinal bir Tofaş var.
Aa, vay be.
Kenan abinin arabası, belki bilirsiniz, Kenan Şen. Ondan aldığımız bir arabaydı.
Aa, hiç yabancı gelmiyor.
Evet, Magirus minibüsü falan vardı. Ondan aldığımız bir arabaydı.
Evet evet evet.
Mimaroba taraflarında gezerken Büyükçekmece'de dediler ki hadi o arabaya bakalım. Ben de abi Tofaş'la bu arabaya baktım. Yan koltuğa oturdum. 2-3 tur attı eski sahibi. Ondan sonra indikten sonra tamam anlaşırız biz seninle dedi. Ondan sonra arabayı aldık. Yani hiç hesapta planda hiçbir şey yokken bir anda denk geldi aldık abi.
Vay be. Etiketi ne yaptın?
Duruyor abi.
Ha, duruyor.
İstediğiniz zaman tabii ne zaman isterseniz dinleyelim, şey yapalım.
Eyvallah.
Tamamen orijinal. Onun da aynasını ben İngiltere'de 6 ay kaldım.
Vay.
Aynasını İngiltere'den getirdim. 8 serisinin aynası var BMW 8 serisinin tabii.
Aa. Oturayım mı be?
Otur abi nasıl?
Gidiyor be. Fren var mı?
Fren abi şöyle 3.30'un frenleri var.
Şu anda sormam komik oldu. <laughs>
Gayet yeterli abi. Zaten önüm boş olmadığı zaman veya otobanda olmadığım zaman ben böyle basmıyorum. İnsan sağlığı için de bizim sağlığımız için de.
Gidiyor gidiyor. Araba eyvallah. Heyecan veriyor yani harbiden.
Evet. Popcorn çok keyifli ama.
Evet.
Evet, bayağı keyifli. Açabiliriz yani istersen.
Açsana bir bakayım.
Şimdi şöyle yapalım abi. Şu an arkada alev vardı.
Buraya bastığımda gelir. Bastığımda kapatır.
Sadece basınca giriyor.
Yo, aslında şu an mesela açık. Vites düşüyor mesela abi.
Ha.
Otur abi. Bırak abi ayağını. Böyle bastığımızda kapatıyor. Şurada.
Kapat kanka. Çok fenaymış.
Evet. Şimdi 3'teyiz mesela, doldurduk. İşte ayağını biraz çektiğinde abi zaten.
Direkt başlıyor.
Tabii tabii. Şu an açık.
Açık mı?
Aynen. Böyle
<laughs> İnsanlar korkar bundan kanka.
çok korkutuyor abi. O yüzden kullanmamaya çalışıyorum. O durmaz abi. Sen basmadığın sürece de devam eder.
Devam ediyor musun?
Durmaz o.
<laughs> Asabını bozar bu insan. Peki abi şunu merak ediyorum gerçekten. Mesela etiketten başlayacağım. Doğan mı araba, Şahin mi? Yaptığın etiket.
Orijinal Doğan Sağlam Depo.
Peki babam ne diyordu mesela yaptığında?
Abi babam hiç sevmez böyle şeyleri ya.
Ha.
Ya babam hani işinde gücünde bir adam. Yani bu tarz şeyleri sevmez. Hani bununla uğraşacağına işine yoğunlaş der. Okuluna yoğunlaş der. Ya biz de fırsat buldukça zaten işi aksatmadan böyle boş vakitlerimizde böyle değerlendirmeye çalışıyoruz.
Buna bindiği zaman korkuyor mu? Hiç şey yapıyor mu?
Korkuyor abi, korkuyor. Patlattığı zaman bak bu tehlikeli falan diyor yani.
<laughs> Ama normalde de yani popcorn açmadığında da patlatıyor bu arada.
Tabii tabii, kesiciye girdiğimizde yapar.
Red'den kesiciye girdiğinde bayağı patlatıyor.
Aynen.
Bir de şey abi bak. 3000'den sonra bayağı dolu. Hiç boşu yok gibi yani bak.
Evet abi. Bir anda gelir arkası değil mi Ümit abi gibi? <laughs>
Tam tam o kanka bu. Bir anda gelir arkası.
Evet.
O E30 hafifti. O yüzden öyle diyordum ona. Bir de kilitli referansiyel vardı. Çok kilitli referansiyel. Baksana ya. Bayağı güç var be.
Evet abi.
Maşallah.
Bir patinaja düşüyor arada.
Vay vay vay. <laughs> Girdik mi radara? Yok. 110'la gidiyorduk. Mil miydi o yoksa?
O mildi abi.
Vallahi Mustafa'cığım çok güzel araba ya. Hep yakıtla binmiyorsun ama değil mi?
Yok abi.
Günlükte hep pompa benziniyle biniyorsun.
Ya günlükte pompa benziniyle biniyorum ama hani böyle çok trafiğe gireceğim zaman böyle bir E10 yapıyorum ki kol piston sağlığı için biraz daha iyi olsun. Öbür türlü pompa benzinlerimiz ne yazık ki biraz düşük oktanlı yani. Ben yakıt aldığımda görüyorum %4 çıkıyor. Bu çok düşük bir oran oluyor. Yani 20 litrede 1 litre etanol çıkıyor. Çok düşük bir oran. Yani normalde böyle olmaması gerekiyor. Yani normal şartlarda iyi yakıtlarda hatta önceden %7 çıkıyordu. Şimdi %4, bazen %2 çıkıyor. Hep de yani iyi bir markanın kendi firmasından alıyorum. Yani kendi yerinden alıyorum. Ona rağmen yakıtlarda çok ciddi bir düşüş var kalitede. O yüzden böyle kaliteyi arttırıyoruz. Sağlıklı sağlıklı biniyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Keyifli.
Çok keyifli. 4000'den sonra acayip araba ya. Maşallah.
4000'den sonra evet abi.
Bir de tabii arkandakiler yok oluyor kanka. Bizim çekim arabasının bizi takip etmesi gerek. Arkandakiler yok oluyor, öyle bir sıkıntı var. Onun haricinde her şey çok güzel. Ama çok sağlıklı ya maşallah. Hiç ne hararette hiçbir şey yok yani.
Evet abi, o tarz şeylere çok dikkat ediyoruz özellikle. Oraya abi de hiç aksatmaz zaten hani. Herhangi bir sıkıntımız olmuyor. Yağ eksiltmemiz yok çok şükür, su eksiltmemiz, hiçbir şeyimiz yok. Bu da sağlıklı olduğunu gösteriyor. Athena contamız olduğu için de çok önemli. Bu normalde yani normal stok conta üzerine yükleme yapıyorlar. Öyle olunca su kaçakları oluyor. Sıkıntı oluyor. Bizde direkt Athena conta geldi. Athena conta yapıldı. Öyle sağlıklı bir şekilde herhangi bir sıkıntımız olmadan kullanıyoruz abi.
Ne kadar masraf ettiğini söylemek ister misin? İnsanlar bilgilenmek istiyorlar bu konuda. Yapmak isteyenler de çok var.
Abi şu Evet abi, vergilerden ötürü biraz tat kaçırıcı. Yani şöyle, ben 23.900 liraya turbo aldım. 19.500 lira vergisini ödedim turbonun. Yani öyle olması biraz tatsız oluyor ama yani şöyle bir setup'ı yapmak için şu an yani maksimum 1100 gider yani. 1 milyon 100 bin lira gider. Ama minimuma çektiğimiz zaman 900 bin liranın aşağısına imkanı yok.
Artı araba.
Artı araba.
<laughs> Ama tabii abi şu zevki de şu anda güncel hiçbir otomobilden yani alırsın tabii de o zaman da 10 milyon bandı üstüne çıkman lazım.
Ama şöyle bir şey de var abi. Aynen öyle. Yani ondan bahsedecektim ben de. Bütçeye göre. Yani böyle ufak bir bütçeler, ufak derken yani şöyle hızlı giden bir araba için ufak bir bütçe.
Evet.
Çünkü böyle bir şeyleri yapmak gerçekten çok yüksek maliyette, parçalar çok yüksek maliyette. En böyle uygun fiyatta yapabileceğiniz, böyle setup'lı, güzel, keyif alabileceğiniz, hızlı da diyebileceğimiz bir araba yani.
Mustafa'cığım vallahi çok memnun oldum. Berk bana dedi ki ilk önce abi dedi böyle böyle bir araba var çekerim ben. Ben dedim güzel çekebiliriz tabii ki. Nasıl bir arkadaşın dedim. Bu işler de bizim için önemli biliyorsun. Çünkü sonuç itibariyle burası bizim bir vitrinimiz yani buraya insanları çıkartıyoruz ve bazı insanlar kötü yorum da alabiliyor. Çok şükür çok az var bizim kanalda ama gelecek kişinin efendiliği falan da bizim için önemli yani.
Evet. Çok teşekkür ederim abi.
Dedi abi 20 yaşında ama çok efendi bir adam. Okey dedim. Geldi. Berk şaşırtmaz beni sağ olsun. Şaşırtmadı hakikaten. Müthiş böyle nevi şahsına münhasır. Efendi, tatlı bir adamsın abi.
Teşekkür ederim.
Bu yaşlarda böyle şeylere merak salıyor olup bunu doğru düzgün yapıyor olabilmek çok çok önemli.
Sağ olun abi.
Bilinçli bir şekilde yapmak.
Evet.
Zaten yüzünden bile belli oluyor efendiliğin temizliği. Hayırlı günlerde kullan abi.
Amin inşallah. Hep birlikte.
Babaya bizden çok selam söyle. Bize güzel bilgiler versin <laughs> televizyonlardan.
<laughs> Evet abi.
Kazasız belasız kullan baba. Çok güzel olmuş vallahi.
Teşekkür ederim abi.
Müthiş.
Çok sağ ol.
Çok sağlıklı yani. Seni tanıma çok sevindim.
Ben de çok memnun oldum abi. Çok sağ ol.
Ayağına sağlık Mustafa'cığım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun abi.
Söylemek ister misin son bir şey?
Yani herkese çok teşekkür ederim video için. Özellikle Doğan abiye çok teşekkür ederim. Çünkü bayağı uzun süreç oldu. Biz 5 Ağustos'tan beri bu arada Berk abiyle konuşuyoruz.
Evet.
Bir şey oluyor, diferansiyelimize problem oluyor, aksa problem oluyor. Sabrettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah abi, ne demek.
Ya biz de sabrınıza karşılıklı bir şey getirebildiysek ne mutlu bize yani.
Estağfurullah. Ne demek abi. Adam bizim için çekim yapacağız diye gitti arabayı bütün basınçları falan her şeyi limite getirmiş, lastikleri yenilemiş falan, öyle de bir adam yani. O yüzden biz ayrıca teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediğiniz için size de teşekkür ederiz. Şimdilik bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu üçü bizim için çok önemli. Hatta bildirimleri açarsanız yeni gelecek videolardan anında haberdar olursunuz. O çana tıkladığınızda. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.